Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
<laughs> Umarız iyisinizdir. Çok uzun bir ara verdik ve yanımda Ersen değil annem var. <laughs> Ersen şey şekil değiştirdi diyormuşum, anneme dönüştü. <laughs> Yok, Ersen şu anda işte. Konuşacağımız çok konu var zaten. Şu anda böyle şey, çok uzun bir ara verince e, sanki böyle ilk defa böyle video çekiyormuşum gibi tekrardan heyecanlıyım. O yüzden nasıl giriş yapacağımı falan da bilemedim. Yani konuşacağımız şeyler var. Böyle nerelerdeydik bu üç aydan beri video çekmedik. Çok siz de yazdınız bize neredesiniz, niye video çekmiyorsunuz diye. Onları konuşuruz. Ama baştan biz ne yapacağız? <laughs>
Sobayı çıkaracak, boruları çıkaracağız.
Aynen. Şimdi biz sobamızı kurduk. Kış geldi geçti tabii, biz bunların hiçbirini videoda gösteremedik. Sobamızı kurduk. Çıkartma vakti bile geldi artık. Havalar ısındı burada. O yüzden dedik bugün hem borularımızı çıkaralım, işte böyle bir evi artık bahara doğru hazırlayalım. Ee, onu da sizinle paylaşalım istedik. Annem zaten sobanın üstüne çiçeklerini bile koydu. Yani o derece vazgeçti sobadan.
Soba artık istenmiyor içeride.
<laughs> Evet, bayağı.
Hava, havalar güzelleşti artık.
Evet evet. Annem bir buçuk aydan beri bizimle. Çerkezköy'de hala havalar çok soğuk, böyle işte konuşuyoruz falan. Ablamlarla işte yengemlerle, teyzemlerle. Onlar işte hala çok soğuk olduğunu söylüyorlar. Arada güneş açıyormuş falan. Yani biz burada böyle artık kısa kollular, işte soba yanmıyor falan. Onlar tabii doğalgazı yakıyormuşlar. O yüzden böyle birazcık onları kıskandırıyoruz. Şimdi o zaman başlayalım.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
İş başa düştü.
Evet, Ersen olmayınca biz yapacağız.
Evet.
<laughs> Ersen'le birlikte yapıyorduk, iyi oluyordu.
Şunları da alalım.
Bunları alalım. Annemin parlak Mustafa'sı yetişiyor.
<laughs> Masanın üstüne koyalım. Masanın üstüne mi koyalım?
Bir parlak Mustafa daha.
Bu da güzel oldu burada çok.
<laughs> Şimdi zaten sobada çok fazla bir şey yok. Boruları çıkartacağız poşet bağlayıp. Sonrasında sobanın da bir içini falan temizleyip şöyle geriye aksesuar olarak onu tekrardan böyle çekip annem üstüne çiçeğini falan koyuyor zaten. Öyle kullanacağız. Ben şimdi sandalyeyi getireyim.
Şu şeyi alayım ben. Sandalyeyi.
Başlamadan önce de nasıl yapacağız edeceğiz hiç konuşmadık.
Hı hı.
<laughs> Şimdi şöyle bir poşetlerimizi hazırladık. Çerkezköy'de uzun zamandır doğalgaz var. Ama tabii küçükken sobalıydı evlerimiz. Böyle annemle babam ne zaman böyle boru falan temizlemeye kalksalar illa kavga ederdiler. Hatırlıyor musun anne?
Kapışıyorduk böyle.
Aynen, illa bir kavga çıkıyordu. Neden acaba kavga ediyordunuz?
Zor geliyordu babana silkelemek. Bu sefer bana tutunuyordu.
Yani erkeklerin en sevmediği şey.
<laughs> Ama halbuki çok zor bir şey değil ama nedense.
Değil ama bizim borularımız uzundu. Şimdi sizin kısa.
Hmm, aynen ondan herhalde.
Bize biz iki odaya da kuruyorduk. Hem çocuklara hem kendimize.
Şimdi ben bunu kaldıracağım. Sen direkt altına onu koy oradan.
Koca geze geziyordum. Oradan baştan çıkarsan.
Oradan mı çıkarayım? Ya da dur bakayım, şurası daha rahat çıkacak.
Orası düşer ama Aslı.
Bak şimdi şunu çıkartacağım.
Dur düşmesin oradan. Oradan boşalacak şimdi.
Ben direkt altına koy. Tamam, orada dursun. Bağla.
Şu ortadan mı çıkaracağım baştan?
Bunlar da zor çıkıyor ama.
Dur şimdi sen, ben bunu çıkarayım, sen oradan tut düşmesin.
Dur sen şimdi sakin ol.
Aslı onu tut oradan düşmesin. Ben bunu böyle çekeyim.
Onu hiç çıkartma dur.
Hı, oradan çıkar. Dur şimdi.
Bir dakika anne, hiç oynatma.
Ben alayım onu.
Alamazsın.
Tamam aldım aldım.
<laughs>
Dur şimdi.
Bu sene boruları hiç silkmedik. Pinar ağacının odunundan yaktık.
Doldu.
Çok temizdi yani. Hiç böyle silkmemize gerek kalmadı.
Ama son zaman ısıtmadı.
Son zamanlar tabii artık sıkıntı çıkartmaya başlamıştı ama meşeden bile güzeldi yani pinar. Onu da Yalçın abi ve Esra söyledi. Onlara da teşekkür ederiz burada. Yani çok zor olmadı. Şimdi bir süpürge açacağız. Zaten artık e, soba çıkartınca bahar temizliği de yapılır ya. Allah ne verdiyse gireceğiz. <laughs> Perdesi, camı falan. Baştan onunla mı sileyim?
Sil şimdi.
Annemle bir buçuk aydan beri evdeyiz. Böyle işte ben de işe başlayacaktım aslında. Ben de işe başlayacağım diye annem geldi. İşte böyle kediye köpeğe hem bakarım ederim muhabbeti. Hem de orada çok havalar soğuktu. Burada kalmasını istiyorduk. Ama böyle bir buçuk aydan beri annemle arada böyle çok güzel, <laughs> arada böyle kavga gürültü geçiyoruz yani. Böyle o istiyor kendi istediği gibi olsun her şey.
Kapışıyoruz ha.
Ben istiyorum benim istediğim gibi olsun.
Kapışıyoruz arada ama gene gelip geçiyor.
Aynen arada. E şimdi niye takılmıyor? Az önce takılmıştı. Heh, oldu.
Tamam.
<laughs> Şimdi sobanın içini temizleyelim.
Şey bez koyacağız ya.
Tamam, bezi direkt koyarız.
Ha, şöyle. Orta koy dayı iç.
Şimdi artık sobamızın üzerine örtümüzü örtebiliriz. Bu örtüyü hatırlayanlarınız var mı? <laughs> Bu örtünün böyle bir hikayesi var bizde. Ersen'le Sarsala Koyu'na gitmiştik, böyle kahvaltı videosu falan çekmiştik. O videoyu da bulup koyarım yukarıya. Orada Ersen bu örtüye çay dökmüştü. Sonra ben bunu belirli aralıklarla, yani aradan kaç, üç dört sene falan <laughs> geçti herhalde. Lekesi kaldı bunun. Ben bunu böyle leke çıkarıcılarla hep böyle ara ara işte sıkıyorum, bekletiyorum, işte başka bir leke çıkarıcı alıyorum, onunla deniyorum falan, çıkmıyor böyle. En son böyle katlayıp koymuştum kenara. Şimdi annem geldiğinde, tabii annem geldiğinde bizim eve deterjanlar falan da giriyor artık. O yüzden çamaşır suyu da girmişti. Annem çamaşır suyuna bastı bunu.
Çamaşırsız. Sadece şurasını.
Ve evet, yani sadece leke olan kısmı.
Hiçbir şey kalmadı.
Evet, hiçbir şey kalmadı. Artık tekrar kullanabiliyorum.
Kurtardık.
Yani çamaşır suyunu sevmiyorum ama şimdi beyazlattı, yani lekemizi çıkardı o yüzden.
Ama bembeyaz oldu. Bak hiç kalmadı. Ben çamaşır susuz yapamıyorum.
Maalesef annem, doğala karşı annemin alerjisi var. Evet.
Başka zaman böyle örtü örtü koyduğum zaman Aslı beni mahvediyor. Ama şimdi bu sefer <laughs> benim annesinin huylarını almaya başladı. <laughs> Buralarım şey olmuş kapkara.
Hadi ya.
Soba boş.
Gerçekten mi?
Evet, her yer.
Elleri. E o kadarcık olsun.
Azıcık ütüleyecektik ya onu.
Ütüleriz. Şöyle bir şey dedik yani, köy evimize <laughs> böyle bir şey kastı.
Ütüleyelim. Hayır, geçen geçen sene ben böyle bir şey koyalım dedim, koydurmadı, beni mahvetti. Bu sene tabii koyma, hayır anne, hayır hayır hayır.
Mahvetti, mahvetti derken ne mahvetti? E tamam, o mahvetmek mi? Şimdi izleyenler de sanacak işte bağırdı çağırdı kız.
Yani <laughs> yok değil, kesinlikle olmaz diye öyle boş kaldı üstü, öyle çiçek koyduk.
<laughs> Aynen. Evet.
Ama şimdi bak ne güzel durdu.
Bakalım şöyle uzaktan.
Yani
Parlak Mustafa'nın yakışacak mısın? <laughs> Koyalım bakalım parlak Mustafa'nı.
onu geç, bunu da geçen yıl ben Çerkezköy'den getirdim filizini. Ektim, bak bir sene ben buraya gelene kadar yine bu kadar olmuş. Maşallah. Aslı arada çekip yolluyor bana, anneye bak parlak Mustafa'm büyüyor diye.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Evet, parlak Mustafa yerini aldı. Yani komple orası ona ait oldu.
Bu,
Bu da küçük parlak Mustafa.
bunu da bu sene, bu da bunu da bu sene o eğer çok kötü olursa bu yeni yetiştiriyor.
<laughs> Bu da küçük parlak Mustafa.
Hı, onu da buraya koyalım. Küçük parlak Mustafa.
<laughs> Annem ya.
Çok güzel oluyor. Benim evde böyle arka balkonu sarmıştı masanın üstünü.
<laughs> Annem çiçeksiz yapamıyor. Güzel oldu. Şimdi artık işte zaten Mart'ta da, Mart'ın sonunda da Ramazan bayramı olduğu için zaten bir bahar temizliği de girilecekti.
Ne güzel oldu bak.
Artık Aslı'ya kolay gelsin işte camlar, <laughs> perdeler, yerler derken her yeri temizleyeceğiz. Şimdi şurasını bir toparlayalım.
Ne güzel oldu.
Şimdilik böyle koyduk. Bakalım sonra değişiklik yaparsak yaparız. O dilim de hemen geldi. Güneş gören yerde yattı. Güzellik.
<laughs> Hepsi üstüme geliyor. Bayağı iyi temizliyorum. Tekrardan merhabalar. Sobamızın işini hallettik ve konuşmak için yanınıza geldim. Biraz rüzgar var. Rüzgarın sesi çıkabilir. Bunun için şimdiden sizden özür diliyorum. Bugün bu videomuzda yalnızım. Çünkü Ersen çalışmaya başladı. Bizim için çok büyük bir şey. Böyle seviniyorum. üç aydır yoktuk. Nerelerdeydik? Neden yoktuk? Ondan bahsetmek istiyorum. Ersen'in işinden bahsetmek istiyorum. Anlatacağım şeyler aslında bayağı bir çoğaldı. Ama bu videoda böyle birazcık giriş yapayım. iki bin yirmi dört yılı bizim için zorlu bir yıl oldu. Çünkü arıcılık işini bırakmıştık ve sonrasında ne iş yapacağımızı böyle tam bulamadık, bilemedik. O yüzden böyle biraz bocaladık. Tabii ki çalıştık, günlük işlere gittik, Ersen havuz işi yaptı. Böyle yani e, boş zamanımız geçmedi, çalıştık ama böyle kafamızda e, ne iş yapacağız? Şimdi arıcılıktan çıktık, arıcılıktan çok umutluyduk, uzun süreceğini düşünüyorduk falan. Öyle olunca biraz biz bocaladık. Bu nedenle de motivasyonumuz biraz düştü. O yüzden iki bin yirmi dört yılında biz böyle çok fazla bir video çekemedik. Sonlara doğru da hiç çekmedik zaten. O aşamada da hayatımızda şöyle bir gelişme oldu. Yazın zaten Ersen havuz işi yaptığı için yani o işte böyle ilerlemeyi düşünmeye başlamıştı. Sonrasında da halk eğitimden havuz operatörlüğü ile ilgili kurs açılınca biz ikimiz de gittik. Sertifikalarımızı, belgelerimizi de aldık ve Ersen bu belgelerle birlikte Fethiye'de bir otelde havuz operatörü olarak işe başladı. Aralık ayından beri Ersen çalışıyor. Bu bizim için, bizim hayatımızda büyük bir gelişme oldu. Tabii ki sabit bir işte çalışmak köye göç ettikten sonra ilk tercihimiz değildi. Ama yapacak bir şey yok. Hayat şartları neyi gerektiriyorsa ona göre şekil alıyoruz biz de. Ersen şu anda çalışıyor ama dediğim gibi yani e, sabit bir işte çalışıyor olması yine köy hayatımızı yaşayamama anlamına gelmiyor. Biz yine köyümüzde yaşıyoruz, köy evimizde yaşıyoruz, bahçemiz var, yine bahçemizle ilgileniyoruz, hayvanlarımızla ilgileniyoruz, temiz havadayız. Yani yine sabit bir işte çalışıyor Ersen ama sonuç olarak dediğimiz gibi yine bu temiz havanın, istediğimiz bir hayatın içerisinde yaşıyoruz. Ben de çalışmak istedim. Ama henüz benimle ilgili bir dönüş olmadı. O yüzden ben beklemedeyim. üç aydır video çekemememizin sebeplerinden işte bu birisi motivasyonumuzun düşüklüğüydü.
Ersen işe başlayınca Aralık'ta ben de dedim ki ben de YouTube'a ağırlık vereyim, video çekmeye başlayayım. Ama işte böyle bu kadar çok uzun ara verince ilk döneceğin video ne olmalı? Yani güzel bir şey olmalı diye hep böyle kafamda kurmaya başladım. İşte gece yattığımda ben böyle bir sürü video çekiyorum size yani <laughs> kafamda. İşte o gün yaptığım işlerle ilgili çekiyorum. İşte öyle yaparım, böyle yaparım, şöyle yaparım. Ama gündüz olduğunda diyorum ki bu videoyla dönüş yapılmaz yani. Bu videoyla olmazsa hani güzel bir şey çıksın istiyorum yani. O kadar uzun bir ara verdik. Hani kötü bir videoyla çıkış yapmak istemiyorum falan. Ama onu bekledikçe de hiç video çekemediğimi fark ettim. Yani o, o çok iyi diye beklediğim video gelmiyor yani. <laughs> Öyle bir şey yok yani. O yüzden sonradan da dedim ki Aslı bir adım at. Yani bir videoyla giriş yap. İyi olsun kötü olsun. Sonuç olarak bir videoyla giriş yap ki devamı gelebilsin. Ben de bu nedenle çok da iyi olmayan bir videoyla belki sizin karşınıza çıktım tekrardan. Bu videoda hem yalnız çıktım. Yani annem vardı tabii ki yanımda ama asıl Ersen yoktu. Ve soba temizleme, soba kaldırma videosu oldu ilk videomuz. Umarım beğenirsiniz. Umarım bana da iyi gelir, size de iyi gelir. Tekrardan böyle köy hayatımızla ilgili, gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerle ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Sizin de istediğiniz böyle benden ya da bizden, şimdi Ersen de çünkü yine videolarımıza eşlik edecek, işten geldiğinde ya da pazar günleri olduğunda tekrardan videolarımızda birlikte yer alacağız. Sadece ben olmayacağım. Yani böyle istediğiniz, bizden beklediğiniz videolar varsa onları da bize yazın yorumlarda. Onlara da ağırlık veririz. Böyle dediğim gibi yani böyle ilk kez video çekiyormuş heyecanıylayım şu anda. Uzun bir ara verince. Umarım beğenirsiniz videomuzu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.